Besimana Tava. İşareti iyi olsun. Her yıl Bereşit Peraşası'nı okumadan önce Besimana Tava sözünü söylemek, yani iyi bir işaret olmasını dilemek bir gelenektir. Bu yıl içinden geçtiğimiz zorlu dönemde yine biz 3336. kez Tora'yı okumaya başlarken ve yeniden Bereşit derken bir kez daha Besimana Tava diyor ve Tanrı'nın yardımıyla her şeyin güzel ve anlamlı olacağına dair inancımızı yinelemek istiyoruz. Yahudi toplumu dünyanın neresinde olursa olsun bazen inişlerden, bazen çıkışlardan geçecektir. Ancak Tanrı'nın yardımıyla sonunda mutlaka ve mutlaka huzura, barışa ve refaha erecektir. Buna olan inancımız tamdır. Tabii ki bizim de bunlar için bir şeyler yapmamız, teşuva dediğimiz kavramı her gün mutlaka düşünmemiz lazım. Tehilim okuyarak, teşuva kavramı üzerinde düşünerek, iyi ve güzel davranışlarımızı ve mitzvalarımızı çoğaltarak ve Ezrat Haşem çok daha iyi günlere ulaşabilmek mümkündür. Yüce Tanrı merhametli elini bütün toplumların üzerine uzatsın ve merhameti sayesinde toplumlar arasında barışı sağlasın. Bereşit Peraşası'na başlarken her sene olduğu gibi Adam ve Hava'nın günahı üzerinde de düşünmek gerekir. Adam ve Hava, Tanrı'nın yasakladığı ağacın meyvesinden yerken bunun bir yanlış olup olmadığını biliyorlardı, kimilerine göre de bilmiyorlardı. Ancak Tanrı insana dönebilmesi için, teşuba yapması için çok ciddi fırsatlar tanımıştır. Nitekim Adam ve Hava'ya sormuş olduğu Ayeka, neredesin sorusu bunun bir kanıtıdır. Rabbi Hayim Palachi, Ayeka sözcüğünde üç önemli günün izlerine rastladığını belirtir. Ayeka, Alef, Yud, Kaf ve Hey şeklinde yazılır. Alef harfi Rosh Hashanah'yı, Yud harfi 10 olması itibariyle Kipur gününü temsil eder. Bir başka önemli yargı günü olan Hoşana Raba ise 21 Tişri olmasına rağmen bu sözcüde Kaf yani 20 sayısıyla temsil edilir. Tanrı'nın bu üç günde gözünün üstümüzde olduğunu belirten Rabbi Hayim Palachi, bu günlerde daha dikkatli olmamız gerektiğinin altını çizer. Bizler bir yanlış yapabiliriz, birçok yanlış yapabiliriz. Ancak önemli olan bu yanlışlardan dönebilmek ve teşuva kapılarını zorlayabilmektir. Adam ve Hava'nın asıl yanlışı budur. Yanlışı kendileri yapmasına rağmen nedenini başkalarında aramaktır. Halbuki bir yanlışın sebebi önce kendimizde aranmalıdır.
Rabbi Doktor Twerski, Koronada kaybettiğimiz Rabbi Abraham J. Twerski çok güzel bir benzetme yapar. Başına bir şey geldiğinde önce önüne bir ayna koy. O ayna sana nereye bakman gerektiğini gösterecektir. Güzel günlere ulaşmak dileğiyle. Şabat Shalom.